Bugün arkadaşlar, bugün sizlerle
Squad Busters!
oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlerle bugün Squad Buster oy. Arkadaşlar, bayağı bir gelmiş. Dün bu kadar değildi arkadaşlar. Artık Süper PES sonunda gelmiş. Arkadaşlar, dün bir oyun kendine gelememişti böyle. Şimdi gelmiş. Bu arada fazla. İyi. Şimdi arkadaşlar artık tamam gelmiş. Şu ücretsizimizi bir alalım. Koltuğa başka bir şey zaten alamıyoruz. Şimdi arkadaşlar dün ben bayağı 3, 6, 8 tane karakter açmışım. Oh, arkadaşlar şunlara şöyle bakın, bu böyle bir şey. Bu bir büyü. Bu bir üstü, bu da önü üstü. Arkadaşlar şimdi mega karakterlerde hiç yok zaten. Şimdi arkadaşlar bir oynaya basalım. Oyna. Arkadaşlar biliyorsunuz dün size bayağı bir anlattım. Pinyata attı mı neydi öyle bir şeydi, o ne ya? Ben onu bilmiyorum bakın. Oo, ben anladım. Anladım. Bakın burada arkadaşlar bir sürü pinyatalar var. Keşke El Primo'yu alsaydım ama Greg de iyi şeyler. O bunun için miydi ya? Hemen bir Barbara alalım. Ha arkadaşlar dün bir de Pinyata Partisi'ne dün arkadaşlar bir de şeyi açmıştık. Tavuğa da bakacağız bugün. Tamam. Şu tavuk, evet tavuk çıktı. Tamam. Alalım. Daha 2 dakika var. Biraz şunları alalım. Sen de al. Sen de çok vurursun. Süper. Şu goblini alabilirsem alacağım.
Eyvah. Ha şu gobline bomba atıyor. Ya nasıl bir şans? Goblinler arkadaşlar. Bayağı güçlü. Oo, kaç kaç kaç. Hemen buradan bunu alak. Tamam, bize iyi ki seni iyileştirdi. Bir de arkadaşlar bu karakteri almıştık. Bu karakteri hatta deneyememiştik. Bunu da denedik. Şimdi bize acilen dur bir ona sataşma. Ben şuradan Goblin'i alacağım. Aslında Barbar'ı alacaktım. Neyse. Siz alın ha. Barbar çıksın. Neyse. Buna bak yine. Getir. Ben size sataşacağım. Gel gel. Şunu alalım. Şimdi 25'e Goblin gelsin. Tamam. Şunu alalım. Bu takıma saldırak. Hatta bir dakika şunu alalım. Tamam. Ha şurada ücretsiz varmış. Buradan Barbara alak. Hatta bayağı hiç yoktu Barbar. Şunu şöyle. Buradan bu gelsin bize. Şunu alalım. Aha ücretsiz var şurada arkadaşlar. Greg'i alak. Yani üçüncü nasıl ya? Heh. Greg'i alak bir tane daha. Şunu alalım. Ha. Tamam. Alak. Biz onları keselim. Şunları da alak. Onları da alak. Gelmeyin. Çekil. O hepsi bana gelmiyor. Ben mi öldüm? Ya ne kadar güçlüler olabilir. Ya arkadaşlar 6. nasıl? Neyse. Sandık açalım. Tamam bunu da alıyorum. Üçüncüye geçtik. Sıradan da bir şey yapmadı ki. Ya Greg. Bunu aldık. Greg büyüdü mü? Aa süper. Şunu alalım. O yani bununla güçlendi. Kitaplar da var. Evet.
Daha bayağı 22 savaş modu varmış arkadaşlar. Ve ben de altısını aldım. Şimdi şuraya gelelim. Burada bir şey varmış. Bakalım. Aa, Dynamike mı açıldı? Nasıl ya? Nerede? Aa, Nita falan var. Nita hiç görmemiştim. Dynamike. He arkadaşlar, o buraya gelmiş. Tamam. Şimdi girek. Gir. Ağaç devler. O neymiş? Modu da hiç bilmiyorum. Oo! Elmaslarla dolu ağaçlar. Oo! Arkadaşlar bu şey işte şey ya. Bunlar, bu ağaçlar elmasmış yani. İçinde bir sürü elmas varmış. Şuradan geçecek, bu kırılsın. Eyvah ben aha. O tamam. Gel buradan. Greg al. Seni bir kesmeye çalışacağım. Ve kestim. Evet. Buradan da barbar tam domuz birincisi olur. Nerede bu ağaçlar? En son çıkacak herhalde. Oo, hayır hayır, burada. Gelişerek gelmem lazım. Zaten daha 8. sıradayım. Şunları al. Bomba. Aa, niye bombayı burada kullandım? Aha. Dur. Şuraya ben gireyim. Colt. Şu ağaç deve bir bakalım. Yo yo yo. Alamıyoruz. Evet. Aha. Ya siz mi aldınız? Kaç.
Kaç. Heh. Şimdi gel. Ha. Şimdi şuradan bunu alalım. Tamam. İyileştirme. Kaç kaç. Ya benim Greg'i almışlar arkadaşlar ya. Aa, bunlar oynuyor muydu? Kaç. Gel bu. Seni bir alacağım. Gelin arkadaşlar. Tamam. El Primo süper olur. Ağaç, şu ağacı alabilir miyim artık? Aa, oo! Oo, koş koş koş. Ha, buradan da topla. Şu ücretsiz. Colt süper. Topla bunları 71. Bunları da topla 77. Uf. Birinci sıradayım ve olmam gerekiyor. Hayır. Buraya nasıl ağaç dev gelir? Tam da bu anda ya. Ya gelsin iyi de. Şu anda mı gelinir? Gelsin hatta bayağı iyi etti de. Abi ya. Ağaç devi almamız imkansız. One. Finish evet. Finish. Ya ben nasıl son an ikinciye geçebilirim ya? Arkadaşlar orada 4 olmuşum, süper. Hop. Ya. Sıradan çıktı boş. Kitap. Ve 34 canavar varmış. Yeni ağaç devi gördük. Şimdi savaş modlarından. Evet. Bir de bu. Tamam. Arkadaşlar bu arada yani bye bye. Bye bye.